Merhaba arkadaşlar. Geçen haftaki videomuzu YouTube'da paylaştım sizlerle. Görebildiğiniz kadarıyla yaptınız. Göremeyenler de vardı. Bununla ilgili video yapmaya çalıştım ama yani çok da fazla farklı olmadı açıkçası. Çünkü elimdeki ekipmanla anca bu kadar oldu. Şimdi biraz daha yaklaştırdım size. Geçen hafta yaptığımız çalışmayı şöyle özetleyelim tekrar. Bir çerçeveli kağıt yapmıştık. Kağıdımızı 4 bölüme ayırmıştık. Çerçevemizi görüyoruz. Ve 4 tane bölüme ayırdık kağıdımızı. Bu çizgileri daha sonra sileceğiz. Şu çizgiler silinecek. O yüzden bu çizgileri görmeyeceğiz arkadaşlar. Bunları sileceğiz. Bu tarafta küp vardı. Sol üst köşede küp, sağ üst köşede silindir, sol alt köşede koni, sağ alt köşede de küre. Kürenin boyu biraz daha büyük olacaktı. Pergelimiz olmadığı için yapmıştık. Bu kadar büyük olması gerekiyordu aşağı yukarı. Boyamaya başlarken ışığı sol üst köşeden alacağımızı söylemiştik. Işık sol üst köşeden demiştik. Şöyle gösteriyoruz tekrar. Bütün şekillere sol üst köşeden ışık geleceğini varsayıyoruz. Buna göre de hangi yüzeyin açık, koyu, orta olacağını tespit ediyoruz. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey yok diye düşünüyorum. Ve devam ediyorum.